Ne durumdayız alternatif yatırım fonlarında Türkiye'de ve neden yatırımcı sayısı bu kadar az?
Yatırımcılar portföyünü çeşitlendirip daha yüksek getiri elde etmek istiyor. Enflasyona karşı da, dövize karşı da. Bunun yolu alternatif yatırım araçları. Getirisi yüksek fonlar bunlar ama uzun vadeli olduğunu bilip sabretmek lazım. Borsada bugün aldım, yarın sattım yatırım bilincindeki yatırımcılara uygun araçlar değil. Kurumsal yatırımcının erişebildiği kıymetli bir araç grubu halinde şu an maalesef. Bunu bireysel nitelikli yatırımcıya da eriştirmemiz lazım.
Re-Pie Portföy, yatırımın alternatif yolunu sunar.
Oksijen TV'den iyi haftalar. Yatırımın alternatif yolunda bu hafta Fonmap kurucusu ve genel müdürü Tuba Ertugay bizimle. Tuba Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geçtiğimiz hafta Doktor Emre Çamlıbel'le birlikteydik ve alternatif yatırım fonlarını, girişim sermayesi yatırım fonlarını, Türkiye hangi konumda ve önümüzdeki döneme dair neler bekliyorlar bunları konuştuk aslında. Siz de SPK'da yetişmiş bir uzman olarak biraz da sizinle tartışalım istiyorum fonları. Özellikle Türkiye'de fonlar hak ettiğinden çok daha az ilgi görüyor. Ne durumdayız alternatif yatırım fonlarında Türkiye'de ve neden yatırımcı sayısı bu kadar az?
Alternatif yatırım fonları Türkiye özelinde gayrimenkul yatırım fonları ve girişim sermayesi yatırım fonları olarak sıralayabiliriz. Ve 2014 yılında SPK'nın yayınladığı iki tebliğ ile hayat buldu. Sermaye piyasalarımızda yer edinmeye başladı. Diğer fonlardan farklı olarak alternatif yatırım fonları uzun vadeli yatırım araçları ve portföyünde bulundurdukları araçlar da klasik geleneksel finansal araçlar yerine hakikaten alternatif araçlar. Nedir? Özel sermaye yatırımları, gayrimenkul, bunun gibi menkul kıymetleştirmesi şu ana kadar yapılmamış hisse tahvilin dışındaki finansal araçlar. 2014 yılından bugüne 10 yıl geçti ve bu fonlar ciddi bir büyüme kaydetti. Şu an toplam kabaca 270 milyar TL büyüklüğünde bir portföy yönetiyor bu fonlar. Bunun 176 milyarı GSF, girişim sermayesi yatırım fonları tarafından yönetiliyor. Sanırım 94 milyarı da gayrimenkul yatırım fonları tarafından yönetiliyor. Yani iyi bir büyüme 10 yıl için. Fakat baktığımızda toplam fonların yönettiği büyüklüğe baktığımızda bunlar dışında 2,3 trilyona ulaşmış durumda. Geçen sene de %150'nin üstü büyüme kaydetti GYF ve GSF'ler. Fakat bu fonlara yatırım yapabilenler sadece nitelikli yatırımcılar. Ve bu nitelikli yatırımcıların da hali hazırda yatırım yapmış olanları, belki bu fonların %90'ı yatırımcısı kurumsal yatırımcı.
Bireysel nitelikli yatırımcının yatırımı çok az bu fonlarda. Temel sebep bir, erişim zorluğu, iki, erişemediği şeye dair bilgi de edinemiyor yatırımcı, bireysel yatırımcı. Finansal okuryazarlığı, farkındalığı düşük. MKK kayıtlarına göre 601 bin nitelikli bireysel yatırımcı var ve bunun kaçı sizce GYF ve GSYF'ye yatırım yapmıştır? 4000. Oldukça az. Dolayısıyla kurumsal yatırımcının erişebildiği kıymetli bir araç grubu halinde şu an maalesef. Bunu bireysel nitelikli yatırımcıya da eriştirmemiz lazım. Çünkü bireysel nitelikli yatırımcının dahliyle çok daha büyüyecek. Yurt dışında da çünkü gördüğümüz trend, yol bu.
Peki performanslar nasıl? Şimdi geçtiğimiz yıla baktığımızda özellikle işte pandemiden sonra ucuz likidite, bol likidite, hani borsada ya da diğer yatırım araçlarında mevduatı hariç bırakıyorum. Ne alsanız işte bu kriptolardan hisselere kadar ne alınsa kazanıldığı bir yıl oldu. Alternatif yatırım fonlarının performansı ne durumdaydı?
Şöyle söyleyeyim, GYF ve GSYF'ler 2023 yılında %150'nin üstünde büyüme kaydetmiş durumda. Fakat bu araçlar hisse ya da menkul kıymet fonu gibi çok likit, 1-2 gün içinde al sata açık araçlar değil. Dolayısıyla bu yatırımı yapacak olan kişilerin uzun vadeli yatırım bilincine sahip olması ve uzun vadeli yatırım sonucunda daha yüksek getiri potansiyeline, fırsata erişeceğini bilmesi gerekiyor. Çünkü bir gayrimenkulü bugün de aldık, ertesi gün satamayız. 2 ay sonra satamayız.
Likit değil.
Likit değil. Onun için de ayrı bir çözümümüz var. Onu sonra aktaracağım.
Tabii.
Ya da girişim sermayesi yatırım fonu. Buradaki amaç ne? Gerçekten belli bir alana odaklanmış girişimleri, büyüme potansiyeli yüksek, Türkiye'nin unicorn olabilecek girişimlere uzun vadeli kaynak sağlayıp o potansiyellerini ortaya çıkarmak için girişim sermayesi yatırım fonu var. Gayrimenkul yatırım fonları daha keza. Büyük gayrimenkul sınıflarına bizler tek başımıza erişemezken o fondan erişebilmemizi sağlayan fonlar ve profesyonelce yönetiliyorlar. O yüzden de getiri potansiyeli, getirisi yüksek fonlar bunlar ama uzun vadeli olduğunu bilip sabretmek lazım. Borsada bugün aldım, yarın sattım yatırım bilincindeki yatırımcılara uygun araçlar değil. Ama Bir yurt dışı örneğinden vereyim. Eski o %40-60 dağılımı hiçbir yatırımcıyı tatmin etmiyor Türkiye'de de yurt dışında da. Hisse tahvilin dışına çıkıp yatırımı %45-35'in yanına %20 alternatif yatırım araçları ile çeşitlendirildiğinde her yıl dolar bazında böyle çeşitlendirilmeyen portföylere göre %5 daha fazla getiri sağlandığını UBS'in yazısında vardı bu. Dolayısıyla bizde de yatırımcılar portföyünü çeşitlendirip daha yüksek getiri elde etmek istiyor. Enflasyona karşı da, dövize karşı da. Bunun yolu alternatif yatırım araçları. Biz de işte bu noktada Fonmap olarak erişilir kılmak istedik bireysel nitelikli yatırımcılara. Bir noktada sayısız fonu karşılaştırıp, bilgiyi edinip kendi yatırım kararlarını bilinçli versinler ve portföylerini çeşitlendirip uzun vadede yatırım yapmanın getirisini sağlayabilsinler.
Şimdi Fonmap'i konuşalım istiyorum. Çünkü Tefas gerçekten yatırımcı dostu olan, işte bütün fonlara ulaşabileceğiniz, karşılaştırabileceğiniz, performansını, içeriğini, hatta fon yöneticisine kadar her bilgiye ulaşabileceğiniz bir platform. Aynısını alternatif yatırım fonları için geliştirdiniz. Ne gibi yenilikler içeriyor? Yatırımcı burada ne gibi bilgilere sahip olabiliyor? Örneğin alım satım yapabiliyor mu oradan? Ya da işte hangi bilgiler yer alıyor orada?
Biz Fonmap olarak şunu gördük. Bu pasta, bu güzel araçlar kurumsalın tek elinde olmasın, bireysel yatırımcı erişsin. Dolayısıyla öncelikle bizim ödevimiz farkındalığı oluşturup bu araçların ne olduğunu doğru anlatmak. İkincisi, erişim sıkıntısı bireyseller için had safhada. Çünkü biz portföy yönetim şirketleri banka aracı kurumlardan farklıyız. Bizler müşterinin, yatırımcının hiçbir varlığını portföy yönetim şirketinin hesabında tutamayız. Kuruldan yetki almış bağımsız ayrı bir portföy saklama kuruluşunda saklama hesabının açılması lazım. Ve bu oldukça uzun bir süreç. Yatırımcıların sayfalarca belgeye, ıslak imzalı her sayfaya imza atması, uygunluk yerindelik testi, onun profilinin belirlenmesi ve ondan sonra da bizde hesap açıldıktan sonra saklama kuruluşunda hesabının açılması gibi 2 haftayı bulan sırf hesap açma kısmı var. Ondan sonrasında da yatırımcının ihraçtaki bir fona yatırım yapmak istediğinde yine ıslak imzayla, talimatlarla işleyen bir sistem vardı bizden önce. Yani Tefas fonu gibi bir cep telefonunuzdaki uygulamadan erişemiyordunuz. Biz Fonmap'le bunu yaptık. Tamamen kendimiz dijital bir entegrasyonu saklamacıyla yaptık. Ve tek bir portföy yönetim şirketine bağımlı kalmadan sektördeki tüm portföy yönetim şirketlerinin dağıtım kuruluşu olmak hedefiyle yola çıktık. Ve sayısız GF, GSF'ye yatırımcı Hesabını 1-2 gün içinde cep telefonundan açıyor. Oradaki fonlara dair tüm bilgileri, KAP açıklamaları dahil, bağımsız denetim raporları, değerleme raporları dahil, fiyatlarının geçmiş performansı ve diğer yatırım araçlarıyla, BIST 100'le, dövizle karşılaştırmalı görüp, bilgiyi edinip, ondan sonrasında bilinçli yatırım kararını verip, yine tamamen mobil uygulama üstünden o fonun ihracına katılıyor ve hemen saklamacı ile entegrasyonumuz sayesinde hesabında, portföyünde o varlıkları görüyor. Hem Fonmap'ten görebilir hem de MKK'dan kendi sicil numarası da otomatik atanıyor saklama hesabı açılırken. MKK'ya girip görebilir tüm varlıklarını tek noktada. Normalde bir portföy yönetim şirketinde haftaları bulan bir hesap açılışını o portföy yönetim şirketinin fonunu almak için yapıyordu. Başka bir portföy yönetim şirketin başka bir fonunu almak istediğinde aynısını tekrar etmesi gerekiyordu. Bunu da ortadan kaldırmış olduk. Erişim dolayısıyla erişilmezi erişilir kıldık diyoruz. Gerçekten de yatırımcı için çok kıymetli.
Yani platforma girdiğinde yatırımcı birbirinden farklı şirketlerin fonlarına alım yapabiliyor ve bu çok önemli tabii.
Evet.
Hani mevzuatsal işler Türkiye'de çok uzun sürdüğü için biraz daha hem vakit kazandırıcı. Peki şunu merak ediyorum alternatif yatırım fonları ile ilgili. Normalde geleneksel fonlarda izahnamede yazan bir benchmark vardır. Alternatif yatırım fonlarında benchmark ne olarak belirleniyor?
Bu fonun kurucusunun stratejisine, ihraç belgesindeki portföyünde neleri bulunduracağına göre değişir. Ağırlıklı gördüğümüz izahname değil ihraç belgesiyle çıkar bu fonlar. Gördüğümüz enflasyonun üstünde performans primi de ona göre alınır. Genellikle %20 fark varsa onun üstünden alınıyor. Bazen enflasyon oluyor. Değişebilir. Bu fon kurucusunun kendisinin stratejisine ve portföyünde bulundurduğu varlıklara göre belirleniyor kurucu tarafından.
Gene aynı geleneksel fonlardaki gibi alım yapılan varlığa göre. Peki onda önceden belirlenmiş kriterler var mı? Şimdi bizim geleneksel fonlarda örneğin işte hisse senedi yoğun bir fonda %80 hisse senedi yoğunluğu altına inemez, kalan %20'yi ters repo yapabilir, altına yatırabilir vesaire gibi kriterler var. Burada da var mı böyle kriterler?
Tabii şimdi GSF ve GYF tebliğinde çok detaylı nelere yatırım yapılabilir, nelere yatırım yapılamaz, portföy sınırlamaları hepsi aynı şekilde diğer fonlarda olduğu gibi belirlenmiş durumda.
GSF'ler portföyünün %80'ini girişimlerden oluşturuyor. GF'ler de gayrimenkullerden oluşturuyor yine %80'i. Kalan %20'yi portföy yöneticisi farklı şekillerde dağıtabilir, yönetebilir. Yatırım yapılamayacağı, nelere yatırım yapılamayacağı belli. Hatta GSF'lerde eğer %10'dan fazla bir KOBİ'ye varsa o sınır %80, %51 olabiliyor. Dolayısıyla mevzuat çok detaylı belirlemiş durumda. Hem sistemin doğru işlemesini hem yatırımcıyı koruması anlamında ve o ihraç belgesi kurulun onayından geçtiyse bu demektir ki mevzuatta ve ihraç belgesinde yazan standartlara, stratejiye uygun yapılmak zorunda ve kurul da bunu ciddi takip ediyor. Bugünlerde belki konuyu biraz değiştiriyorum ama fon kelimesinin içi çok boşaltıldı. Pek çok şeye fon kullanılıyor. Bizim burada konuştuğumuz fonlar mevzuatı detaylı çizilmiş ve her bir fonun ihracı öncesinde SPK'dan onayı alınmış ve ona göre ihracı yapılan ve gözetimi yapılan bir fon altyapısı.
Peki bu bilgilere Fonmap üzerinden girdiğinde yatırımcılar ulaşabiliyorlar değil mi?
Hepsini. İhraç belgesine ulaşabiliyorlar. Eğer katılım esaslıysa icazet belgesine ulaşabiliyorlar. KAP'ta kendileri girip hangi açıklama neredeydi oraya gireyim dolanmak yerine doğrudan Fonmap'te ilgili fonun detay sayfasından KAP'a doğrudan erişip ilgili açıklamaları buluyorlar. Bağımsız denetim raporları yılda en az bir kere değerleme yapılmak zorunda. Değerleme raporlarına, performans sunumlarına hepsine tek bir uygulamadan erişip görebiliyorlar. Siz de biliyorsunuz çok zordur KAP'ta ayrı ayrı gir, bak.
Evet.
O yüzden de hep şeye benzetiyorum bunu. Nasıl ki 2015'ten sonra bu karşılaştırma imkanı, bilgileri görme imkanı fonların, menkul kıymet yatırım fonlarının gelişimini destekledi. Kaliteli ürün arz gelmeye başladı. Yatırımcı çünkü artık görüyor. Bizden sonra da alternatif yatırım fonları için böyle olacağını düşünüyoruz.
Şunu da merak ettim, bu kişisel merak tamamen. Burada da bir enflasyon muhasebesi uygulanıyor mu?
Gayrimenkul yatırım fonları için.
Evet.
Tabii kurul eğer neyi şart koşarsa biliyorsunuz bir dönem maliye ile kurul hangisinde ne uygulanacak diye bir karar çıktı. İlke kararını en son kurul yayınladı. Ne diyorsa ona göre yapıyoruz. Yani portföy yönetim şirketin kendisi içinde, kurucusu olduğu her bir fon içinde kurulun çizdiğinin dışına çıkılması mümkün değil.
Bunlar çünkü çok önemli. Birkaç yıldır bunların acısını yatırımcı da çekti. Şimdi detaylara baktığımda aslında burada yatırımcının en çok soru işareti bırakacak kısım bu fonların biraz daha uzun vadeli yatırım araçları olması. Mesela Eurobond çok Türkiye'de evet kurumsallar tercih eder ama bireyseller tarafında hani çok da tercih edilen bir enstrüman değildir. Burada uzun vadeli yatırım araçları olması yatırımcılar tarafından nasıl karşılanıyor? Çünkü Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerde dinamikler çok değişken.
Evet, haklısınız.
Bu araçları bilen, uzun vadeli yatırım bilinci olan yatırımcılar için zaten bunu bilerek girdikleri için bir sıkıntı yok. Fakat geleneksel bizim yatırımcımız bir tereddüt yaşıyor. Bu uzun vadeli istediğimde çıkamayacak mıyım? Ya da bilse bile hepimizin çoluğu çocuğu var, bir ihtiyacı olabilir. Gerçekten de dünyada da bu böyle. Likit olmayan bu varlıkları likitte kazandırma çalışmaları, çabaları var. Buradaki konu şu, bu fonlar 7-10 yıl vadelerle genelde kuruluyor. Likit olmamalarının sebebi de ihraç belgesinde ekseri yazar ki fonun süresinden önce fona iade yapamazsınız. İstisnaları saklı kalmak üzere. Erken ödeme yapabilir kurucu, var olan nakdi dağıtmak isteyebilir ama geri fonu iade edemezsiniz. Fakat pay devri her zaman mümkün. Pay devri demek de var olan yatırımcılar arasında bunun devri. Burada bu varlıkları likitte kazandırmak için Fonmap'in faz 2'si üstünde çalışıyoruz. Pay devrini tamamen geniş bir havuz içinde gerçekleştirip yine saklamacıya dijital ortamda iletip hızlı bir şekilde pay devrini yapabilmek, böylece bu varlıkları likitte kazandırabilmek. Çünkü ben devretmek istediğimde size sorabilirim, 3-5 arkadaşıma sorabilirim, dar bir çevrede devralacak kişi arayabilirim. Ya da siz kaçırdığınız bir fonu almak istiyorsunuzdur, bana devredecek kimse var mı diye aynı şekilde. Biz Fonmap kullanıcıları arasında devretmekle devralmak isteyeni bir araya getirip yine tamamen dijital altyapıyla saklamacıya iletip geniş bir havuzda bunu sağlıyor olacağız. Bu da birincil piyasasında destekleyecek elbette. Yurt dışı örnekleri de var ama onlar genellikle çok yüksek bir operasyonel iş olduğu için ve saklamacıyla entegrasyonları olmadığı için 6 ayda bir bir pencere açılıyor, bir çağrı yapıyor. Devralmak, devretmek isteyeni öyle çözüyorlar. Biz Türkiye'de ilk ve tekiz alternatif yatırım fonlarının dijital erişimini sağlayan ama dünyada da pay devrini ve saklamacı ile entegrasyonunu dijital sağlayan şu an tekiz.
Çok güzel bir gelişme. Son olarak şunu sormak istiyorum. Bir yatırımcı geldi, hesap açmak istiyor. Ne yapması gerekiyor?
Bir kere telefonunun NFC özelliğinin olması lazım, cep telefonunun. Fonmap çünkü mobil bir uygulama. İlgili mobil marketlerden Fonmap uygulamasını indirdikten sonra NFC özelliğindeki cep telefonu olması lazım ve çipli TC kimlik kartı olması lazım ki biz mevzuat MASAK gereği, Sermaye Piyasası Kurulu mevzuatı gereği müşterimizin kimlik tespitini, adres teyidini yapalım.
Ondan sonra da mevzuatın şart koştuğu tüm bilgileri kullanıcı dostu, açık, anlaşılır bir süre içinde kendisinden alıyoruz. Hesap açılışı işlemlerini tamamladıktan sonra ertesi günde saklamacı nezdinde MKK sicil numarası da beraber hesabı açılmış oluyor. Kabaca 15-20 dakika sürer. Ertesi günde hesabı açılmış oluyor.
Tuba Hanım, çok teşekkürler vermiş olduğunuz bilgiler için. Bizim kadar herhalde yatırımcı odaklı, yatırımcıyı düşünen başka da ülke yoktur. Çok fazla emek harcanıyor çünkü yatırımcılar üzerinde.
Ben çok teşekkür ederim.
Efendim, Oksijen TV'de bu haftada Fonmap kurucusu ve genel müdürü Tuba Ertugay ile fonları, alternatif yatırım fonlarını ve Fonmap platformundaki yatırımcılar nelere ulaşabilir, daha kolay işlem nasıl yapabilir, girişim sermayesi yatırım fonları ve gayrimenkul yatırım fonlarına dair detayları konuştuk.
Re-Pie Portföy, yatırımın alternatif yolunu sundu.